Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a Kur'an-ı Kerim kat'i olarak وَلَا تَقْعُدْ مَعَهُمْ حَتَّى تَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ اِنَّكُمْ اِذًا مِثْلُهُمْ. Habibi zişanım, füzuli laklak edenlerle oturmam. Sen hemen onlardan yüz çevir yoksa sen de onlar gibi olursun derken çok acı bir tehdit savuruyordum. Dikkat ediyor musunuz? Sözü lâlü güher olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, kulağı arşı dinleyen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, kalbi ezel bezmiyle meşbu bulunan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, arş-ı azamın ihtizazlarıyla kalbi titreyen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a وَلَا تَقْعُدْ مَعَهُمْ, Habibi zişanım oturma onlarla. Hatta yahudu fi hadisin gayri, başka bir söze geçmedikten sonra. İnnekum izen mislum, sen de onlarla beraber olursun. Bir mecliste din hafife alınacak. Bir mecliste iman aleyhinde sözler konuşulacak. Bir mecliste iffet ve namus paymal anlatılacak. Bir mecliste yalan revaç bulacak. Hıyanet mültezem olacak. Her yerde hak meçhul kalacak. Ve sen de bir mümin olarak orada oturacaksın. Sen de onlardan olursun diyor.